Merhaba arkadaşlar. Şu an size bir video çekiyoruz. Videomuzun adı Minişler Mecliste İyi Seyirler. Daha meclisin saatinden çok var ama işler kızışacağa benziyor. Ne zaman kızışmadı ki? Sen kimi tutuyorsun? Tabii ki de AK Parti'yi. Sen? C H P'yi. Türk kalıbına. Senin Türk kalıbına. Aslında var ya, AK Parti'nin masası çok güzel. Hem de AK Parti tuttuğumdan dolayı AK Parti'nin masasının üstünde AK Parti yazıyor. Ama diğerlerinin bunun üstünde işte bir şey yazıyor, ben bunu okuyamadım. Her neyse. Bu da sadece bir masa. Anladın mı? Anladıysam Arap olayım. Ay şimdi arabasının rengin gri. Tövbe estağfurullah. İlk başta biz gelmişiz tabii ki de. Yani. Şimdi onlar da gelir bak gör. İşler nasıl kızışacak. Aynen öyle, katılıyorum. Vallahi AK Parti'nin tutan gelmiş. Hakikaten de. Neyse gel bizim M H P'nin masasına geçelim. Aynen öyle. Lan biz yanlışlıkla C H P'nin masasına geçtik. M H P masası burası. Ya pf, biz hangi takımdayız? Canım biz C H P'deyiz. Ay yani kafam karıştı. Şu AK Parti var ya, sloganlarıyla salak salak kafam karıştırıp durdu. Aynen. Oradadır birader birader. Ne de konuşuyorsun lan? AK Parti'ye söz söyletmem. Yol alın lan. Sen de sağ tarafa yol alsan sevinirim. Ya sabır ya sabır. Tamam sakin ol. Gel buraya ikizim. Geldim ikizim. Aa, ikiz tutumlar da geldi. Hakikaten de. Gelin ya. Gelin gelin. Arkan. Arkandan dört kulak yaptı. Vah vah vah. Canım gitti parfüm. Yalnız o şeydi. Neyse konuşmayacağım. Ah, şeyler neydi, tutanlar da geldiğim başlayacağız zaten. Katılmıyorum. P p p p p. Ay dediği bakın konuştu. Gülmesine bak. P p p. Bu ne ya? Katılıyorum. Katılmasına sanki diyemiyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Tövbe.
Zaten bizim ilk geldiğimiz gibi buraya hiç kimse gelmeden önce bizim masayı tutan da geldi ilk başta. Kapı açıldı. Duyduysanız geldi benimki. Sonuna kadar A K P. Sonuna kadar. Hop bizimki de geldi hemen işte. Bizimki de geldi. Ne ayaksınız yani? Ne ayaksınız? Düştüm. Ay. Aa düştüm. Sakar kız sakar. Çok özür dilerim efendim. Başlatıyor, başlatıyor. Gel. Evet. Herkese yani merhabalar. Herkes meclisimize hoş geldi. E, mecliste şimdi herkes başka partilerle ilgili içinden geçeni söylesin. Yani beğenebilirsiniz. Bunda bence sıkıntı yok. Var. Bak şimdi biz kavga etmeyelim lütfen. Seçimlerin kafanı karıştıracağız. Ah be tamam. Her neyse. Seçime başlıyoruz. Zile bastırıyorum. Dı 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 dı. Yalnız o zil değildi. Neydi? Seçim şarkısının vuruşuydu. Hmm, nerede? Onu da düşürdün. Sıkıntı yok yani. Of. Onu git. Onu almaya mı gitti acaba? Canım ben buradayım, buradayım. Kırılmış mı diye baktım da şimdi. İyi. Ama kesin kırılmıştır. Hayır, canlıydı. Halam yapmış şu yanındakine bir akıl gibi var. Her neyse. Meclis başladığına göre ilk başta AK Parti'nin içinden geçeni duyalım. Bana göre aslında partiler iyi iyi olmasına da çok cahiller arkadaş ya. Şunların masasına bakın. Konuşmalarına bakın herhalde. Yani. Bakın biri daha geldi. Niye yanlış geliyorsun abi? Her neyse. Şimdi sen konuş istersen. Ben aslında e, içinden geçen şu ki aslında bütün takımlar iyi. Bizim gibi amaca ulaşmak istiyor. Ama yanlış yerden başladılar. Mesela M H P. M H D P mi şimdi hatırlamıyorum adını da şu takımın. O ya veya şu takımın işte. Onlardan bir yüzünden ne kadar şehit oldu. Tamam, P K K ile biz anlaştık. Evet ama evet biz anlaştık P K K ile. Ama şehitlerimizin olacağını nereden bilecektik? Hepsi H D P ve M H P yüzünden oldu. Sonuna kadar onları tutmuyorum. Ama C H P'nin iyi bir nesle ulaşabileceğini düşünüyorum. Alkış!
Hah, yurttan sesler çok güzel alkış aldık. Sıra kimde? Herhalde şu takımda. Biz AK Parti'nin dediklerini kabul etmiyoruz. Ve biz M H P'yi ve H D P'yi beraber kişi olabiliriz. Sen ben de ne takımı tutuyorum? Ay yazık, ne takımı tuttuğunu bilmiyorum. Her neyse. İşte ben AK Parti'den nefret ediyorum. AK Parti P K K ile anlaşmasaydı aslında bu kadar şehit olmayacaktı. Ya sen neyin kafasındasın? Siz, siz katılmasaydınız buna o şehitler düşmeyecekti. Her neyse ben ona katılıyorum. C H P, e, C H P işte C H P için ise iyi bir niyete ulaşmayacağını ve çok saçma konuşmalar yaptığını, sloganlar uyduğunu düşünüyorum. Ah. Ben ise AK Parti'nin iyi bir niyete ulaşabileceğini düşünüyorum. Ancak M H P ve ve ya ben AK Parti'nin düşündüklerini düşünüyorum. AK Parti'ye katılıyorum. Ben de. Evet. Mecliste şimdilik bu kadar. E, bence yeter. Şimdi en iyisi mi meclisimizi burada bitirelim. Herkesin görüşlerini aldığımıza göre haft-, haftaya tekrar meclis yapacağız ve bunun için sloganlar ve şeyler hazırlayacağım. O kadarını da bilmiyorum. Ben bir şey sormak istiyorum. Sor. Şey, burada yani tam olarak burayı duymamıştım da. Mesela Recep Tayyip Erdoğan yerine niye onları savunan kişiler geldi? Veya C H P yerine, Kılıçdaroğlu yerine yani. Veya hani M H P yerine falan. Ha, çünkü şey, onlar onları konuşturmak istemiş herhalde. Tamam. Meclisimiz burada bitmiştir. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bu video gerçekten de içimden geçen. Çünkü ben doğrusu zaten AK Parti'yi tutuyorum. Ve genellikle AK Parti'yi savunmaya çalıştığımda falan yoktu. Bunlar sadece gerçekti.